Merhaba arkadaşlar, Emoşun İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem gösterişli hem çok kolay iğne oyası modeli ile geldim arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil aktif hale getirmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Sizin e, beğenileriniz, yorumlarınız benim videolarımı önerilere çıkaracak inşallah. Şimdi hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelime başlayalım. Evet sevgili hanımlar, örnek bezimi aldım geldim. Şimdi iğneme takılı olan uzun ipimi bu şekilde buraya sabitliyorum. Evet arkadaşlar, bakın iğnemin üstünde iğneme takılı olan ipimi de bu şekilde çeviriyorum. Daha sonra buraya bir tane zürafa yapıyorum. Bakın zürafama geri dönüyorum. Buraya bir tane yuva oluşturdum. Bu yuvamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Bakın böyle düğümümü sıktım. Pırpırımın tepesine çıktım. Pırpırımın içine bir tane pırpır yapıyorum. Daha sonra ipimi aşağıya indiriyorum. Böyle. Tekrardan ipimi yukarıya çıkarıyorum. Çıktığım yere bir tane pırpır yapıyorum. Bakın böyle. Tekrardan ipimi aşağıya indiriyorum. İpimi bir tık bombili bırakıyorum indirirken böyle. Tekrardan ipimi yukarıya çıkarıyorum. Her çıktığımda pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrardan ipimi aşağıya indiriyorum. Bakın böyle. Tekrardan yukarıya çıkıyorum.
Çıktığım yere bir tane pırpır yapıyorum. Ve ipimi aşağıya indiriyorum yuvama. Bombeli bir şekilde bakın böyle. Daha sonra buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. Yuvamın içine pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıktım. İpimi yuvama indiriyorum. Bakın böyle. Şimdi aralarına on tane zürafa, daha doğrusu bunu birlikte ayarlayalım. Kaç tane denk gelecek bakalım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, on, ee, biraz daha yapayım geleyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, on beş tane zürafa yaptım ben aralarına. Şimdi tekrardan e, pırpırlı sinek kanadı yapacağım. E, on altıncı zürafamı yapıyorum. Geri dönüyorum içine yuvamın, pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Pırpırın içine tekrardan pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yuvama iniyorum. Bombeli bir şekilde iniyorum yuvama. Tekrardan yukarıya çıkıyorum. Çıktığım yere pırpır yapıyorum. İpimi aşağı indiriyorum. Bakın böyle. Tekrardan yukarıya çıkıyorum. Pırpır yapıyorum. İpimi yuvama indiriyorum.
Tekrardan yukarıya dört pırpırlı sinek kanadı yaptık arkadaşlar. Bakın. Şimdi ipimi aşağıya indiriyorum. Yuvamın içine bir tane pırpır, pırpırımın tepesine çıkıyorum ve yuvama ipimi indiriyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde tekrardan on beş tane zürafa yapıp geleyim ben. Evet sevgili hanımlar, bakın ikinci sinek kanadımı da tamamladım. İğneme takılı olan uzun ipimi aldım. Bakın arkadaşlar, uzun olan ipi bu şekilde sinek kanadımın içine sabitliyorum. Düğüm atıyorum. Bak, bunu e, modelim bittikten sonra keseceğim. Şimdi e, sinek kanadımın içine bir tane pırpır yapıyorum. Düğümümü sıktım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Ve pırpırımın içine üç tane pırpır yapacağım arkadaşlar. bir, pırpırımızın boyunu eşit olmasını sağlayalım. iki, üç. Bakın üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi üç tane pırpırımın içine e, iğnemi geçirdim. Bakın üçünü bir aldım. İpimi de iç, e, üstüne attım. Bu şekilde burayı bir tık bol bırakıyorum. Bakın böyle. Daha sonra sinek kanadımın içine giriyorum. Bakın arkadaşlar, e, bombili bir şekilde ipimi indireceğim. Evet, bu şekilde düğümümü sıktım. Tekrardan aynısını yapıyorum. Bir tane pırpır, Pırpırımın tepesine çıkıyorum. üç tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine. Net anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda kameraya da bakıyorum. Bakın birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırım ve üçüncü pırpırımı da yaptım. Şimdi bakın üçünden de geçiyorum. Bu şekilde İpimi şimdi bombeli bir şekilde aşağıya sinek kanadıma indiriyorum. Bol bırakıyorum yani burayı. Bakın. Bu şekilde tekrardan aynısını yapıyoruz. Hiç değişiklik yok. Burada tepesine çıkıyorum. üç tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine üç pırpır. Evet arkadaşlar, üç pırpırımı yaptım. Şimdi her birinin içinden geçiriyorum iğnemi. Tekrardan yapalım burayı. Bu şekilde ipimi attım. Ve bombili bir şekilde sinek kanadıma iniş yapıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir tane daha yapalım, gelelim. Evet arkadaşlarım, bakın bu şekilde modelimi tamamladım. Şimdi yedi bu tarafta, yedi bu tarafta kalacak şekilde Ee, ayarlayacağız şimdi bu ara modelini. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci ipimi bu şekilde sabitledim. Zürafama, sekizinci zürafama. Şimdi buraya tekrardan üç pırpır yapıyorum. Üçünü birden bu şekilde topluyorum. Evet. Ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi ben diğer rengimi de tamamlayayım, geleyim. Evet sevgili hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde. Çok güzel oldu. Hem kolay hem gösterişli. E, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zili aktif hale getirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.